Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayatımızı en ziyade zorlaştıran, acılaştıran, endişelere, kederlere sevk eden, hatta hayatımızı yaşanmayacak hale getiren korkularımız, endişelerimiz, hastalıklar, musibetler, belalar, ahir zaman hastalıklarından olan stres, panik atak gibi hem maddi hem manevi hem psikolojik hastalıklar ve sıkıntılarımız var. Bunlar bizi muzdarip ediyor, üzüyor, hayatımızı elemlerle, acılarla dolduruyor. Halbuki Cenab-ı Hak her derdin dermanını, her karanlığa bir nuru, her yeise de bir ricayı bizlere ikram etmiş, ihsan etmiş. O manalardan, yani dertlerimize deva, yeislerimize rica, maddi manevi karanlıklarımıza, zulümatımıza bir nur verecek, bizleri teselli edecek, hatta öyle teselli edecek ki aslında o sıkıntılarımız, o endişelerimiz, o korkularımız veya o musibetlerimiz aslında bize büyük bir nimet-i ilahiyedir. Maddi ve manevi terakkimize bir zemberektir dersini buradan alıyoruz. Risale-i Nur'da hem Kastamonu Lahikası'nda hem Sikke-i Tasdik-i Gaybi'de hem Tarihçe-i Hayat'ta ehemmiyetine binaen neşredilmiş uzunca bir mektubun en sonundan bir parça okuyacağız. Diyor ki, ben tahmin ediyorum ki bütün küre-i arzın bu yangınında ve fırtınalarında selameti kalbini, istirahat-ı ruhunu muhafaza eden ve kurtaran bu memlekette Risaletin Nur dairesine sadakatle girenlerdir. İki şeyi nazara verdi. Bütün bu o zaman dünya savaşı var. Dünya savaşının korkusu, elemi, endişesi herkesi sarmış. Bu maddi manevi yangın, fırtına, felaketlerden kendini muhafaza edip kurtaran kim olabilir? Hangi sıfatları taşıması lazım? Bir diyor, selameti kalbini. İki, istirahat-ı ruhunu muhafaza eden ve kurtaran.
İzahını yapacak şimdi. Neyle insan selameti kalbi kazanır? Kalbi selameti veya ruhunun istirahatını ne ile kazanabilir? İşte cevabı. Çünkü onlar Risale-i Nur'dan aldıkları bir imanı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle. Risale-i Nur hem Kur'an'dan hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan öyle düsturlar, öyle kaideler, öyle dersler, öyle manalar, öyle hakikatler almış, bulmuş, bize ulaştırmış ki bütün bu dertlerden, sıkıntılardan, endişelerden, korkulardan, bela ve musibetlerden maddi manevi bizi kurtaracak olan esasların birincisi imanı tahkikinin dersiyle ve gözüyle. İmanı tahkiki nedir? Hepimiz Allah'a inanıyoruz. Fakat imanı tahkiki bu ki kainattaki her şeyde, her an Cenab-ı Hak tecelli ediyor, tasarruf ediyor, her an biliyor, her an görüyor, her an iş görüyor. İmanı tahkiki bize bildiriyor ki, hani Risale-i Nur'da birçok böyle numuneleri var bunların. Mesela diyor Sultan-ı Kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun, hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Bir insan şu dersi alsa, yani her şeyin anahtarı onun yanında. Kilitli olan ne var? Hepsinin anahtarı onda. Dizgini olan, dizginlenmesi gereken ne var? Hepsinin dizgini Allah'ın elinde. Ne istiyorsan ancak onun emriyle hallolacak. O zaman bir insan bütün hadisatı Cenab-ı Hakk'ın tasarrufunda bildiği zaman rahatlar. Hani şöyle bir hadise anlatılır ya, bir gün Mevlana Hazretleri evine geldiğinde bakmış oğlu muzdarip, ellerini başının arasına almış, derdi var, sıkıntısı var. Hemen kapıda asılı duran bir post varmış, kurt postu. O postu kafasına geçirmiş, ellerini kaldırmış, bir kurt gibi ulumaya başlamış. Tabii oğlu onu görünce gülmeye başlamış. Mevlana Hazretleri demiş ki, eğer ben gerçek bir kurt olsaydım sen böyle gülemezdin. Ama sen biliyorsun ki o kurt postunun altında baban var. Onun için ne yapıyorsun? Gülüyorsun. Demiş işte kainattaki her hadise böyle.
Onun altında Cenab-ı Hakk'ın tasarrufunu, tecellisini, bilmesini, görmesini, sahibi o, maliki o bilsen endişeler, üzüntüler, elemler ve kederler kalmayacak. İşte imanı tahkikinin nuruyla ve gözüyle, Allah Allah, imanı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle. Devam ediyor ikinci bir mana, bu mananın da mütemmimi, tamamlayıcısı, her şeyde rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp. Demek imanı tahkiki bize gösteriyor ki her şeyde Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin tecellileri var. Neye dikkat etsek her bir şeyde mutlaka rahmet-i ilahiyenin bir izini bulmak mümkün. Hastalıklarda da öyle, bela ve musibetlerde de öyle, korkularda bile öyle değil mi? Hatta yine Bediüzzaman Hazretleri diyor, bir yaşındaki bir bebeğin, bir çocuğun aklı olsa ona dense ki en leziz, en lezzetli haletin nedir? Diyecek ki validemin şefkatli tokatından korkarak yine onun şefkatli sinesine, kucağına sığındığım halettir. Şimdi görünüşte validesi elini kaldırıyor, ha yapıyor, o hemen anneciğim anneciğim diye ona sarılıyor. Demek o bebeğin en lezzetli hali o. İşte ne oldu? Korku lezzete inkılap etti. Şu dünyadaki korkularımız da eğer bizi Cenab-ı Hakk'ın rahmetine sevk ediyorsa, onun şefkatine sevk ediyorsa, bütün o korkular lezzetlere inkılap ediyor. O zaman her şeyde tasarruf eden, her zerrede, her anda, her yerde tasarruf eden Allah'ın isimleri, yani ilmi, kudreti, sıfatları ne yapıyor? Bize gösteriyor ki her şeyde Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, merhameti, şefkati gizli. Onları gör. O rahmetin izini, o rahmetin özünü, o rahmetin yüzünü gördüğün zaman gülmeye, tebessüm etmeye başlayacaksın. O zaman o elemler lezzetlere inkılap edecek. Dertler dermana inkılap edecek. Karanlık zannettiğimiz her hadise aslında bize nurani yüzünü göstermiş olacak. Bir dedi imanı tahkikinin derslerinin nuru ve gözü dedi. İkincisi ona bağlı olarak rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp dedi. Hemen bir şey daha ekledi. Her şeyde kemali hikmetini.
Demek her şeyde Cenab-ı Hakk'ın hikmetinin kemali gizli. Kainatta nereye baksak her şeyin bir hikmeti, bir gayesi, bir faydası, bir maslahatı var. En ufak zerrelerde birçok hikmetler bulunur da o başımıza gelen dertler, sıkıntılarda hikmet olmaz mı? Elbette. O zaman eğer o sıkıldığımız, bunaldığımız hadisede Cenab-ı Hakk'ın hikmetini görebilirsek, o hikmeti anlayabilirsek, o zaman o musibet musibetlikten çıkmış oluyor. Hatta o musibet bazen bizi ikaz ediyor. Ey kulum, yanlış yere gidiyorsun, yanlış yöne gidiyorsun, geri dön. Ne yaptı? Bizi ikaz etti. Hepimizin cüzi külli günahlarımız, kusurlarımız, hatalarımız var. O sıkıntı, bela, musibetlerle Cenab-ı Hak ne yaptı? Günahlarımıza kefaret eyledi. Hatta manevi makamımızı, sabır makamımızı, şükür makamımızı arttırdı. Dünyaya, şu fani, geçici dünyaya olan muhabbetimizi kırdı. Adeta ameliyatı cerrahiye yaptı. O fazlalıkları, urları kesti, attı. O zaman hikmet tarafından baktığımızda her şeyde Cenab-ı Hakk'ın hikmetini görürsek, o zaman o hadiseler düşmanlık tarafını, yüzünü bırakıp bize dost oluyorlar, tebessümle bakıyorlar. Bir manada söyledi, kemal hikmetini, cemali adaletini. Yani başımıza gelen her hadisenin arkasında Cenab-ı Hakk'ın adaletinin de güzelliği gizlenmiş. Yani bazen yaptığımız fakat kimsenin bilmediği, cezamızı da çekmediğimiz hatalarımız oluyor. Cenab-ı Hak bazı belalarla, musibetlerle ne yapıyor? Adalet ediyor. Risalelerde şöyle bir tabir var. Diyor ki hakim seni katl ile, adam öldürmekle suçladı. Halbuki sen o adamı öldürmedin, katil değilsin. Fakat kimse bilmez, gizli bir katlin var. Kader o noktada ne yapıyor sana? Adalet ediyor. İşte eğer biz de Cenab-ı Hakk'ın adaletini görmeye başlarsak başımıza gelen hadiselerde, o zaman o adaletin güzelliği karşımıza çıkan, hoşumuza gitmeyen hadiseyi de güzelleştiriyor. Peygamber Efendimiz buyurmuş, başınıza gelen sıkıntı, bela, musibetlere eğer namaz kılmıyorsanız başka bir sebep aramayın demiş.
Yani Cenab-ı Hak bize bütün kainatı hizmetkar etmiş, sonsuz nimetleriyle bize ikram etmiş. Bu kadar nimetlere karşı biz Cenab-ı Hakk'a şükretmiyor, ona ibadet etmiyorsak daha ne olsun ki? Demek hadisatın arkasında, tekrar baştan sayalım, bir demişti imanı tahkiki derslerinin nuruyla gözüyle dedi. İki, rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görmek dedi. Üçüncüsü kemali hikmetini görmek. Arkasından dördüncü madde cemali adaletini müşahede etmek. Son bir madde kaldı, onunla bitiriyor inşallah. Cemali adaletini müşahede ettiklerinden çok mühim. Kemali teslimiyet ve rıza ile geldi rububiyet-i ilahiyenin icraatlarından olan musibetler. Demek o belalar, musibetler, hastalıklar, dertler nedir? Cenab-ı Hakk'ın bizi terbiye icraatları, rububiyetinin icraatları. Cenab-ı Hak bizi terbiye etmeye çalışıyor. Hani nasıl ki madenden çıkan bir elmas, evet kıymetlidir ama asıl kıymetini elmas, bir usta onu bağlar, keser, biçer, çeşitli şekiller, simetrik böyle şekillerde keser, ondan sonra asıl kıymetini alır. Mesela çok büyük elmaslar var ama Topkapı Sarayı'nda kaşıkçı elması var. Küçücük bir şey ama fiyat biçilemiyor. Neden? Ustasının onun üzerindeki o kesmeleri sayesinde. Şimdi o elmasın, o büyük elmasın canı olsaydı ustası her darbe vurduğu zaman canı yanacaktı, bağıracaktı. Yapma, etme, canım acıyor, ızdırap çekiyorum, elem çekiyorum. Her bıçağı kaldırdığında korkacaktık. Eyvah diyecektik. Halbuki usta tebessüm ediyor. Sabret diyor. Sen de memnun kalacaksın. Bir müddet sonra o elmas öyle bir şekle, öyle bir güzelliğe ulaşıyor ki bütün insanlar huzurundan ne yapıyorlar? Resmi geçit yapıyorlar, hayran hayran bakıyorlar. Şimdi o elmasın aklı şuuru olsa ne kadar memnun olacak. Diyecek ki zahmet çektim ama değdi diyecek yani. Aynı biz de öyleyiz. Cenab-ı Hak hepimizi cennete layık bir kıymete ulaştırmak için olumsuzluklarla, hastalıklarla, musibetlerle, dertlerle, tasalarla ne yapıyor? Terbiye ediyor. Bizi en güzel şekle, ahseni takvim sırrına ulaştırmaya, cennetin en zirvesi olan âlâ-i illiyine layık bir hale çıkarmak için bunları veriyor. Yani bizim zararımıza değil, Bize fenalık olarak değil, bize iyilik olarak. Biz bunu çocukluğumuzdan beri ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, üniversitenin üstünde de yani hep ne görüyoruz? İmtihanlar, sıkıntılarla ne yapıyoruz? İlmi kariyerimiz terakki ediyor. Evet, o imtihanlardan, o sözlülerden, o quizlerden, o finallerden evet sıkıntı çektik, zahmet çektik ama neticesinde öyle makamlar, öyle maaşlara insanlar ulaşıyor ki diyor ki değermiş. İşte aynen onun gibi. Okuyalım, bitirelim. Çünkü onlar Risale-i Nur'dan aldıkları iman-ı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle her şeyde rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp her şeyde kemal hikmetini, cemali adaletini müşahede ettiklerinden kemal-i teslimiyet ve rıza ile rububiyet-i ilahiyenin icraatından olan musibetlere karşı teslimiyetle gülerek karşılıyorlar, rıza gösteriyorlar. Ve merhamet-i ilahiyeden daha ileri şefkatlerini sürmüyorlar ki elem ve azap çeksinler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.